Gürkan! Aylar sonra benimki geçen gece yine bir mesaj atmış. Çok değiştin diyor. Sormadım nedenini. Ayrılırken küfretmişim. Onu yazdı bir sonraki akşam. Belli ki canı bir şeylere sıkkın. Dönmedim ben de geri. Bir tek o kalmış aklında. Günlerce aradığımı, sadece iki dakika konuşmak için yalvardığımı, ağladığımı söylemedi. Unutmuş hepsini. Cevap vermedim ben de. Veremedim ulan. Sen benim hayatımı mahvettin. Yokluğuna alışana kadar ne çektiğimi bir Allah biliyor ulan diyemedim. O yazdı, ben okudum. O yazdıkça ben de sustum Gürkan. Sustum. Ne çok değiştin dedi. Başka bir yolu varmış gibi sanki. Ulan ufacık kalpte kaç kırık bıraktığından haberin bile yok. Bir gecenin kaç paket sigaraya, bir uykunun kaç parçaya, bir vedanın kaç ölüme denk olduğunu bilmiyordu. O çok değiştin dedi. Ben cevap vermedim. Gürkan, oysa ben hiç değişmedim oğlum. Hiç değişmedim. Hiç değişmedim.